Çaylarımızı da koyalım. Afiyet olsun.
Ya Orhan sen bu kadar romantik bir adam değildin. Ne oldu sana?
Ya olur mu canım, ben ben hep romantik bir adamdım. Hala öyleyim. Ama aşk insanı değiştiriyor be Selin.
Ve?
Ve hani belki birazcık fikir almış olabilirim Fadik'ten.
Birazcık.
Ya tamam canım işte hazırladım. Sen de üzümünü ye, bağını sorma.
Üzümünü de yerim, seni de yerim lan.
Vallahi mi?
Romantik sevgilim valla.
Ha dur, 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 dur. Orhan Bey sizin için kendi elleriyle mükemmel sandviçler hazırladı.
Bir de.
Baksana bir neli yapmış Orhan.
Orhan bu ne?
Yüzük diyorlar. Selin, benimle evlenir misin?
Orhan,
Hı.
ben bir gün evlenecek olsam kesinlikle seninle evlenirim.
Hı. Çok iyi.
Ama şimdi olmaz.
Selin sen beni sevmiyor musun?
Ya o nasıl laf? Hiç olur mu öyle şey? Ben çok seviyorum seni, hem de çok.
Hani? Hani, hani seviyorsun?
Ama olmaz, evlenemeyiz.
Nasıl evlenemeyiz kızım ya? Nasıl ben o kadar... Ya ben bütün gün bu anın hayalini kurdum Selin. Ben sana evlenme teklif edecektim. Sen evet diyecektin, boynuma sarılacaktın. Mutlu mutlu bu çimenlerde yuvarlanacaktık falan. Ne demek evlenemeyiz? Ya bak, ya bu bir cevap değil ki.
Orhan ne halde olduğumuzu göremeyecek kadar kör müsün sen? Ailem beni reddetti. Hiçbir şeyim yok. Senin işin yok. Aynı evde sığıntı gibi yaşıyoruz. Sen nasıl evlenmekten söz edebiliyorsun peki?
Bu da bir cevap değil Selin.
O zaman üzgünüm.
Ha bu da güzel.
Evet bak ondan isterim. Vallahi isterim ben bunu.
İyi akşamlar.
Uy. Hoş geldiniz abi.
Hoş gördük. Ha nerede bu millet de?
Ee, şey Zeynep Fatih'le dışarıdaydı. Ee, Orhan da Selin dışarı çıktılar. Yani bugün evin nüfusu bayağı bir az reis babacığım.
İyi ama sağlıkları, neşeleri yerinde olsun önemli değil. Haydi. Ah.
Uy. Kırsaydınız ula kapıyı. Çocuk uyuyor da. Selim uyu. Sen.
Allah Allah.
Orhan. Ne oldu da? Ne oldu?
Ya vallahi kimse bana hiçbir şey sormasın ya.
Orhan. Ne oldu da?
Dayı gözünü seveyim, özellikle sen hiçbir şey sorma.
Gün geçmiyor ki yeni bir olay olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.